Merhabalar, ismim Melih Alemdaroğlu. Makine mühendisiyim. Fortes Mühendislik West Departmanı Güney Marmara sorumlusuyum. Bugün burada Yüksekoba Yaşam Evleri'nin almış olduğumuz kazan kaskad sisteminden bahsedeceğim. Yüksekoba Yaşam Evleri 152 daire, 16.000 metrekare ısıtma alanından oluşan 6 bloklu bir sitedir. Yönetici Faruk Bey ile biz bundan 5-6 ay öncesinde temasa geçtik. Buradaki talep 2017'den beri yapı kullanımı ruhsatı çıkmış olan bu 6 bloğun altyapıdan kaynaklı kötü işçilikle kayıp bedelleri çok fazla gelmekteydi. Biz de buraya geldik. Yapmış olduğum fizibilite çalışmalarından sonra tek kazan dairesini iptal ederek 6 bloğun altına ayrı ayrı kazan dairesi yapılabileceğini ve bunu da teklif formatımızda kendilerine sunduk.
Yüksekoba Yaşam Evleri Site Yöneticisi Faruk Kurnaz ben. Sitemizin en büyük problemlerinden bir tanesi yeraltı sistemlerimizin normal olarak kullanılmamasıydı. Yüksek gelen faturalar. Tek blok altından kazan sistemi 6 bloğu beslemekteydi. Kayıp kaçak, mevcut boru hatlarımızdaki kayıp kaçağın fazla olması ve kazan dairemizdeki kazanların delik olmasından, su kaçırmasından dolayı yüksek faturalar gelmekteydi. Her blok altına kazan kaskad sisteminin kurulmasını tavsiye ettiler. Biz de yapmış olduğumuz araştırmalar sonucunda kazan kaskatın bizim sitemiz için uygun olacağını düşündük ve Fortes Mühendislik'le anlaşma sağladık. Her blok altına kazan kaskad anlaşması imzaladık. Kazan kaskad kurulduktan sonra mevcut kaçaklarımız bitti ve şu an ortalama %20 kadar kayıp kaçağımızı düşürdük. Vermiş oldukları bu hizmetten dolayı Fortes Mühendislik'e ve Melih Alemdaroğlu'na teşekkür ederiz.